Sayın Kurum Başkanım, saygıdeğer konuklarımız, tamamen USOM tarafından geliştirilen tatbikat süresince protokolleri gibi konularda uygulamalı senaryolar işlenecek.
Büyük hayallerimiz vardı. İnançla, akılla, cesaretle açıldı yollar. Büyüdü ufuklar. Kendi rotamızda milli bir ruh, yerli bir nefesle. İhaneti de gördük. Gözyaşını da. Asla pes etmedik.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Milli kadrolarla yeniden ve daha güçlü başladık mücadelemize. Ecdadımız gibi büyük düşünmek, büyük işler başarmak zorundaydık. Öyle de yaptık. Milli teknoloji hamlesiyle koşar adım iki bin yirmi üç hedeflerine gidiyoruz. Dünyayı takip etmek için değil, yön vermek için. Çağı yakalamak için değil, geçmek için. Kararlıyız. Bilişimden ekonomiye, eğitimden milli savunmaya kadar her alanda ülkemizin dijital gelişimine yön veriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde çıktığımız bu yolda menzilimiz çok daha yakın. Yeraltı, yerüstü, denizler, gökler, hayallerimiz her yerde gerçek oluyor. Daha da fazlasını yapacağız. Kulağımız o seste.
Milli olmadığınız sürece, yerli olmadığınız sürece, bu ülkenin bu kalkınma sürecine destek vermediğiniz sürece bilesiniz ki ben vatanseverim diyemezsiniz.
Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz tarafından düzenlenen Ulusal Siber Kalkan Tatbikatı iki bin yirmi bir açılış töreni vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli arkadaşlar, ilerleyen teknolojinin yenilikleriyle birlikte iletişim ve bilişim çağının hayli gelişmiş bir safhasını yaşıyoruz. Artık uzak yakın, bilinen bilinmeyen gibi kavramlar anlamsızlaştı, sınırlar şeffaflaştı, karşılıklı etkileşimin önündeki engeller büyük ölçüde ortadan kalktı. Biz de ülkemizin güçlü bilişim ve haberleşme altyapısının sunduğu imkanları sayesinde ulaşım sektörüyle bilgi ve iletişim teknolojilerin kesişim noktasında ortaya çıkan çözümleri vatandaşımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz. Ne mutlu bize ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son on dokuz yılda AK Parti hükümetlerinin çalışmalarıyla iletişim ve bilişim sektörümüzdeki gelişen büyük ivme kazandı. Şimdi ifade edeceğim rakamlar haberleşme sektöründeki ilerlemeyi anlamak için bize rehber olacaktır. iki bin üç iki bin yirmi bir yıllar arasında haberleşme için yaptığımız yatırım miktarı doksan iki milyar lirayı bulmuştur. Elektronik haberleşme sektörümüzdeki iki bin üç yılında yüz yirmi altı olan yetkilendirme sayısı iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde sekiz yüz altıya çıktı. Ülkemizdeki bilişim sektörü büyüklüğü iki bin üç yılında yirmi bir milyar T L iken iki bin yirmi yılında yüz seksen dokuz milyar T L'ye yükseldi. Sadece son bir yılda sektörümüzdeki büyüme oranı yüzde yirmi dörde ulaştı. Geniş bant internet abone sayımız ise iki bin yirmi yılının ilk yarısında yetmiş sekiz milyon iken bu yılın ilk yarısında yüzde dokuz nokta üçlük bir artışla seksen altı milyona ulaştı. Makineler arası iletişim abone sayımız iki bin on bir yılında bir milyon elli altı bindi. Bugün bu sayı yedi milyonu aşmış durumdadır. Bu yatırımlarla güçlendirdiğimiz ülkemizin altyapısı sayesinde Covid on dokuz salgın sürecinde bütün sektörlerde hizmetin devamlılığını sağlamış olduk. Tabii bu süreç internet ihtiyacını da çok ciddi oranda artırdı. iki bin on dokuz yılı son çeyreğinde aylık sabit geniş inter-, geniş bant internet kullanımı yüz on dokuz gigabayt iken bugün bu miktar iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde yüzde yetmiş yedilik artışla aylık iki yüz on bir gigabayta ulaştı. Yine geniş bant mobil kullanımında da pandemi öncesinde aylık yedi nokta iki gigabayt olan kullanım iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde yüzde kırk beşlik bir artışla aylık on buçuk gigabayta kadar yükseldi. Büyük bir memnuniyetle ifade etmeliyiz ki dünyanın dev ekonomilerini sarsan bu zorlu pandemi sürecine rağmen ülkemiz telekom ve mobil işletmecilerin toplam yatırım miktarı bir önceki yıla göre yüzde yirmi yedi nokta üç artışla iki bin yirmi yılında yaklaşık on üç milyar T L olarak gerçekleşti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak bu yatırımların önünü açacağımıza ve hızlandırmaya da devam edeceğimize herkes emin olabilir.